Sanayiciler İş Adamları Derneği Başkanı Sayın Okan Konyalıoğlu Beyefendi var. Bakın Okan dedim, Konyalıoğlu Beyefendi var efendim. Buyurun Okan Beyciğim.
Bey, merhabalar.
Merhabalar, sizi görmek mutluluk verici.
Bu mutluluk bize de ait. Teş- teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz.
Bu ara biraz az görüştük sanki sizinle.
<laughs> Biraz.
Evet, evet.
<laughs> Evet işte ne kadar doğalız.
<laughs> Evet, evet.
Sohbetler dost havasında geçiyor. Güzellikler içerisinde geçiyor. Hemen
Ben notlarım olmadan gezemiyorum biliyorsun.
biliyorum, <laughs> biliyorum.
Evet, evet.
Ee, şu suyu alayım buradan. Ama ne olur ne olmaz notlarımızda.
Evet, evet. Oradan ben yine ara ara alırım.
Evet. Evet Okan Bey, hemen konuya girelim. iki bin yirmi bir yılı e, gerçekten sizin de, siz Denizli'nin beyni gibisiniz şu an. Nasıl beyni? Sanayici kesimi var, işçi kesimi var, işveren kesimi var, efendime söyleyeyim bürokrasi kesimi var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani devlet, millet, bir nevi siz beyin dediğim gerçekten beyin tabiri uydu, beyinsiniz.
Hı hı.
iki bin yirmi yılında neler yaşadınız efendim?
Hı hı.
Çünkü iki bin yirmi yılı hem sanayici için, hem işçi için, hem ülkemiz için çok sıkıntılı badirelerle atlatılmış bir iki bin yirmi diye düşünüyorum ben şahsım olarak.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunu en iyi değerlendirecek olan sizler, sizlersiniz.
Hı hı. Hı hı.
Buyurun, iki bin yirmi.
Ee, iki bin yirmi aslında e, bizim için iyi başladı.
Buyur, buradan yok. <laughs>
Aslında bizim için iyi başladı. Başlangıcı iyiydi.
Evet.
Ee, Ocak, Şubat ve Mart aylarında biz e, mutluyduk. Üretim tarafında, fonlama giderleri tarafında e, birçok konuda e, yükselen bir ivmeyle gidiyorduk. Fakat Mart ayında pandemi etkileri çok keskin bir şekilde dünyadan, özellikle Avrupa tarafından birkaç adım sonra bize de geldiğinde Mart ayında keskin düşüşler başladı. Cirolarımızda, ürettiğimiz değerlerde, karlılığımızda, sürdürülebilirlik tarafında sıkıntılar başladı. Bu zaten Denizli'nin ihracat rakamlarına baktığınızda Mart'tan başlayan bir düşüş var. Sonra tabii iş insanının özünde uyumlanmak, hizalanmak var. Çünkü hepimizin ciddi miktarda çalışanları var, ciddi ciroları var. Toplamda baktığınız zaman üç buçuk milyar dolara yakın sadece bir ihracattan bahsediyoruz. E, domestik taraftaki iç satışlar da bunun dışında. Denizli sonuçta Türkiye'nin ilk on ilinden biri ticari büyüklük anlamında, üretim gücü anlamında. Bu Mart'tan sonraki süreç bizim alışkın olmadığımız bir süreçti. Sanayici, üretici, ticaretçi, tüccar aslında Türkiye'de her türlü dengesizlikle baş etmeye alışkın. Yıllardır ya bu böyle, yani kimi yıllar olmuş altmışlarda darbe olmuş, daha sonraki yıllarda e, akaryakıtta sorun olmuş, enerjide sorun olmuş, fonlamada sorun olmuş. Bizlerin, bizden önceki kuşaklar da olmak üzere bizim görgülendiğimiz e, kuşakların diyeyim, Güçlü yanlarımız aslında bunlarla uğraşıp iş yapmaktı. Ama bu son dönemdeki problem, pandemi bizim hiç görmediğimiz, deneyimlemediğimiz, duymadığımız bir noktadan geldi. Yani biz bununla yüz yüze kaldığımızda halen daha hayatta olan, yaşayan, işin içinde olsun veya olmasın olan büyüklerimize dönüp sorduğumuzda onlardan da bir şey alamadık.
Evet.
Onlar da böyle olunca şuna devam edin, buna devam edin falan demediler. Diyemediler. Onlar da görmemişler çünkü. Onlar da deneyimlememişler. Hal böyle olunca e, Eylül ayına kadar bir sersemlik yaşadık.
Evet.
E, şimdi toplam ihracat ciromuzun yüzde kırk kırk beş arasını tekstilden yapıyoruz biz. Bu tabii yüzde altmış beşlerden geldi. Şimdi tek sektör merkezli olmanın bazı handikaplarını da yaşadık. Çünkü bizdeki tekstil sektörünün üretimi genelde e, büyük montanlı satışlar. İşte dünya markalarına çok adetli satışlar. İşte H and M, Zara, Tesco, yani bildik firmalar ve bunlar iki üç ay bir duruşa geçtiler. Onlar da çaresizlikle Amerika'daki, Avrupa'daki iş yerlerini kapatınca buradaki talebi durdurdular. Burada üç bin kişi, dört bin kişi, iki bin kişi, bin kişi çalışan firmalar bir anda diz çökmek zorunda kaldı. Bu tabii tek sektör bağımlılığının azalsa da bize yarattığı bir sıkıntı oldu. Fakat daha sonra tabii ötelenmiş ihtiyaçlar, e, o lockdown dediğimiz kapatmaların açılması, e, Avrupa'da da ülkelerin, insanların artık dışarı çıkıp bir nevi e, giyime de e, az da olsa bir, bir bütçe ayırması e, biraz biraz hareketlendirdi. E, son dönemde Eylül'den sonra biraz daha çıkış başladı. E, ihracat rakamlarından bunu görürsünüz. Fakat ihracat birim fiyatlarını genel olarak baktığınızda şöyle bir sorunumuz var. Dünyada emtia fiyatları inanılmaz yükseldi. yüzde yüz elliye varan döviz bazında emtia fiyatlarında yükselişler var. Yani bizim ihracatını yaptığımız kalemlerin ham maddesinin maliyetleri bize yüzde yüzün üzerinde maliyetle geldi. Hal böyle olunca bizler zaten o kısıtlı olan karlılığımızı daha da yok noktasına çektik. Dışarıdan baktığınızda ihracatımız artıyor görünüyor. Ama eskiden on birim satarken şu anda sekiz birim satıyoruz aslında.
Aa.
Çünkü on birimi yüz liraya satıyorduk. Şimdi yedi birimi yüz yirmi liraya satıyoruz.
Evet.
Burada da bir sıkışmamız var. Tamam, iyi taraftan bakınca ihracat geçen seneyi yakaladı, mutluyuz. Hiç olmamasından daha iyi. Ama diğer taraftan baktığınızda da girdi maliyetlerimiz inanılmaz arttı ve bunu istediğimiz ölçekte ve olması gereken ölçekte yansıtamadık. Böyle bir sorun yaşıyoruz şu anda.
Alımda zarar ettik diyebilir miyiz?
Tabii alım girdilerimiz girdiler yükseldi. Ana girdilerimiz özellikle. Mesela son aylarda bakıyorum ben metalci olarak metale bakıyorum. Metal ihracatı artmış. Neden? Girdimiz yüzde yüz yirmi arttı. Aslında birimde artış yok, hatta azalma var.
Ya biz aslında daha az satmışız. Ama ihracat rakamına baktığınızda daha yüksek görünüyor.
Daha yüksek gözüküyor.
Yani e, yani hiç olmamasından iyidir. Fakat e, işletmeleri besleyen, sürdürülebilirliği sağlayan o kar damarlarında sorunlar var şu anda.
Okan Bey, bir e, dipnot geçtiniz orayı. Aslında e, biraz da içimi ürperdi.
Hı hı.
Hani e, Denizli'nin sanayi duayeni dediğimiz şahısları da kaybettik.
Tabii.
E, yani sanayiye yön verenler diyebilir miyiz rahmetli olanlara?
Ya şöyle diyebiliriz. Biz hatta bununla ilgili gazeteci yazar Seval Hanım'la da bir kitap yapmıştık. Belki size de ulaşmıştır.
Öncüler diye.
Evet. Ve bu kitabımızda da yirmi beşe yakın yetmiş beş yaş ve üstü duayenlerimizin hayatlarına, şirketlerine yer vermiştik. Ne yazık ki bu süreçte beş altı tanesini kaybettik arka arkaya. Benim babam da seksen iki yaşında. Bugün itibariyle seksen ikiye giriyor.
Maşallah.
Ben artık bu haberleri onu iletmek istemiyorum. Çünkü Denizli'de sanayi beraber bir noktaya getirdiği bütün arkadaşlarının her gün birinin, haftada ikisinin, üçünün e, rahmetli olduğunu, hakkın rahmetine kavuştuğunu duyuyor. Morali bozuluyor. Tamam, hepimiz buna inanıyoruz e, ama e, tabii yaşayanları da moralman e, negatif yönde etkileyen bir süreç yaşıyoruz. <coughs> Ama bu dünyanın düzeni böyle. Bizler de bunu yaşayacağız. Tabii şu anda ekstrem bir süreç yaşanıyor ülkede, dünyada. E, Türkiye'de de aynısı yansıması var.
Büyük bir tecrübe kazanıldı mı efendim? Yani o, hem pandemiden dolayı hem de siz dediniz ya, tek kalemlik olaylardan sıyrılmamız lazım.
Pandemiden dolayı mı söylüyoruz?
Yani işletmecilerin artık farklı farklı kalemlerle ihracatlara girmesi gerektiğini diye düşünüyorum sizin söylediğinizden çıkardığım konu.
Ee, yani ben kazanıldığını düşünüyorum. Çünkü e, Nelson Mandela'nın bir lafı var. E, ya kazandım ya öğrendim diye. Kaybettim yok farkındaysanız.
Evet.
Yani olumsuzluğu yaşayınca da ondan ders almak merkezli. Şimdi biz pandemiyi yaşadık. Tamam, şu anda bizim tedbir almamız gereken veyahut kendimizi güvencede tutmamız gereken negatif bir unsuru daha öğrendik.
Evet.
Bundan sonraki ticari yaşamlarımızda e, Sayın Başkanımız da geldi galiba. Merhabalar Sayın Başkan.
Sesi öncesinde geldi.
Sesi kendisinden önce geldi Sayın Başkanımın. <laughs> Evet. E, e, merhaba Sayın Başkanım. <laughs> Teşekkürler, teşekkürler. Evet.
Bu kadar ki doğalız. <laughs> Buyurun.
<laughs> Evet.
Ne diyorduk? Tecrübe kazandı. <laughs> Tecrübe kazandı.
<laughs> Tecrübe tarafında bize tecrübe kazandırdı. Yani tekrar söyleyeyim, e, ya kazandık ya öğrendik hocam. Eğer ki düsturumuz buysa e, bunu bir kayıp olarak görmemek lazım. Tabii şirketlerimizin bunu göğüsleyecek yakıtının olması lazım. Bu e, çok önemli.
Var mı?
E, onu da öğreniyoruz işte.
Hayır, var mı net olarak?
Onu da öğreniyoruz. E, şimdi şöyle söyleyeyim.
Kredilerle ayakta durulduğunu ifade ediyorlar, doğru mudur?
E, ya şimdi zaten e, negatif sermayesi olan bir ülkedeyiz. Yani sermaye açlığımız var zaten. Dolayısıyla e, sermaye açlığı eksisi olan bir yerde pozitif sermayede firmaların sayısı çok az. Ölçeklerimiz büyüdükçe biz dış kaynakla yürütüyoruz. Bizlerin yaptığı, belli bir ölçeğin üstündeki firmaların yaptığı genelde borcu ve alacağı idare etmek. Ülkeler gibi düşünün bizi. Nasıl ülkeler borcu idare ediyorsa, yönetiyorlarsa bizlerin yaptığı da özellikle bir ölçeğe geçtikten sonra bizim değer yaratma kültürünün içerisinde borç ve alacağı yönetmek var. Yaptığımız iş bu aslında. Ee, üretim, üretimi yaparken ihtiyacımız olan ham madde ve çıktılarımız. Oradan gelirle buradaki gideri yönetmek. Bazen bu örtmüyor, örtmeyince dış kaynak alıyoruz. Örttüğünde de tasarruf yapacak miktarda olmuyor. Bazen de zorunluluktan dolayı yatırıma para kaçırıyoruz. Aslında o parayı biz tasarrufa bekletmemiz lazım. Safety, güvenilirlik, şirketin gelecek güvenilirliği anlamında. Ama e, yatırıma da para kaçırınca yine şirket sermayesiz yoluna devam ediyor. Genelde Denizli'nin yapısı bu. Çünkü biz inovatif ürünlerle iş yapmıyoruz. İşte e, ana hacmi oluşturan e, yapımız tekstil sektörü ve cüzi karlılıklarla iş yapıyorlar. Hal böyle olunca bu karlılık ancak yenileme yatırımı yetiyor, yetmiyor. E, Ar Ge'ye vakit ayıramıyor, Ar Ge'ye nakit ayıramıyor. Ar Ge için insan kaynağı e, oluşturamıyor. Ki bence hani iki bin yirmi bir ile ilgili mutlaka bunu soracaksınızdır. iki bin yirmi bir ile ilgili bizim işletmelerimizde ben bütün üyelerimle hem Sanayi Odası tarafında hem de e, Denizli Sanayi İş Adamları Derneği tarafında bunu çok keskin ifadelerle de kullanıyorum. Bazı üyelerimizin de bu tarafta aydınlanmaları da var. Fena da gitmiyor. En önemli şey bundan sonra hayatımızda, işletmelerimizin hayatında insan kaynakları. Biz e, özellikle beyaz yakalı insan kaynağı tarafını e, doğru donatamazsak, bilgiyle donatamazsak, çünkü artık bilgi çağındayız, her şeyin e, motoru bilgi, e, gelecekteki üreteceğimiz inovatif ürünler, oluşturacağımız inovatif satış teknikleri, satış modellerini yapamayız. Zaten dört milyar dolarları görmüş bir şehir, iki buçuk milyar dolara düştü ihracatta, şimdi üç buçuk milyarı zorluyor. Yani biz daha Bir hamle yapamadık. Bu da ancak bilgiyle olur. Yani Denizli'de girişimcilik ekosistemini oluşturmak gibi bizlerin bir görevi var. Yani bizler iş insanlarını sadece para kazanma merkezli e, bakmayalım lütfen. Bizim bu ülkeye, bu insanlara, bize eğitim veren hocalarımıza, öğretmenlerimize borcumuz var. E, bizlerin zaten buralarda, teşekkür ederim, sizler de bu fırsatı veriyorsunuz bize. Kendimizi ifade etmekteki ana maksadımız bu. Yetiş, biriktirdiklerimizi paylaşmak. Yani bunu e, mental olarak söylüyorum, para olarak değil tabii. Zaten öyle paylaşacak bir sermaye oluşturamıyoruz. Keşke olsa. Olduğu kadarıyla da paylaşıyoruz ama yine de. Evet.
Şimdi e, tabii Ar-Ge çalışmalarına önem vermemiz gerektiğini ifade ettiniz.
Çok. Çok.
iki bin yirmi birde e, inşallah deniz sanayicileri de bir rahat nefes alır da Ar-Ge çalışmalarına e, yön verirler.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü nefes almak da önemli diye düşünüyorum ben. Sadece nefes almaktan kastım buradan değil. Hem ekonomik hem de şirketlerin de nefes alması gerektiğini düşünüyorum.
Şirketlerin.
Çünkü e, esnaf kısmına baktım. Şimdi Esnaf Odaları Başkanı'yla e, sabah röportaj yaptım.
Hı hı.
E, krediler yetmiyor diyor. Yani verilen krediler yetmiyor.
Doğru.
yirmi beş binlik veya elli binlik rakamlar yetmiyor.
Hı hı.
Keza siz daha büyük sanayi işletmelerisiniz. Kredi üstünde krediler yetmiyor olabilir. Ben onu sormak istiyorum. Yani nefes almak.
Bu konuyla ilgili sıkıntımız var. Sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Hayır estağfurullah, buyurun lütfen.
Sorunun gelişini anlarım.
Hayır hayır.
O yüzden e, şu anda da evet güncelde olan bir problemimiz bu da.
Biz birbirimizi anlıyoruz artık. Gözlerimiz birbirimizi anlıyor. Sıkıntı yok.
O yüzden direkt konuya girdim.
Hayır, problem yok. Lütfen.
Şimdi bizler dünyadaki rakiplerimize göre bir kere e, yani biz elimizde kılıçla tanka savaş açmış durumdayız. Biz enerjiyi pahalı kullanıyoruz. Biz parayı çok pahalı kullanıyoruz. Şu anda biliyorsunuz dünyada eksi faiz var. İrlanda bugün eksi birle para topluyor. Yani paranı veriyorsun, bir de paramı verdim diye üstüne bir de para veriyorsun. Ee, şimdi biz yüzde yirmilerde kullanabilir durumdayız. Onu da e, uzun vadeli, orta vadeli değil, kısa vadeli. Enerjide problemimiz var. Enerjimiz pahalı. Şimdi bize kılıcı almışız, karşımızdaki roket atarla geliyor üzerimize. Şimdi buralarda ana girdilerimizde zaten biz çok çaresiz durumda. Bize aslansın kaplansın deniyor. Bunun e, bir kere konvansiyonel dediğimiz, yani alıştığımız tarzdaki problemlerimiz bu. Bir de son dönemde büyüyen dijital ticaret var Türkiye'de. Dünyada var, Türkiye'de de fena gitmiyor. Ee, o tarafta da farklı sorunlar yaşıyoruz. Orada da bazı notlar almıştım gelmeden önce. Ee, çok yaşamaya başladık e, çünkü. Ee, mesela bizim teşviklerimiz Dublin'den geçer. Niye? Google oradadır, Facebook oradadır. Ee, mesela Dublin'de şu anda bir ticaret ataşesi yok. Ve bizim bütün teşviklerimiz oradan geçince imzayı da o atar. İmza atacak kimse yok. Diyorsunuz ki devlette devamlılık esastır. Yok kardeşim diyor. Ataşe yok, imza da yok.
Allah Allah.
Diğer tarafta bütün dünyanın kabul ettiği ödeme sistemi, biz biliyorsunuz e, volüm olarak Türkiye'nin ticari volüm olarak dünyada yüzde birin altındayız toplam e, volümde.
Yüzde birin altındayız ve biz dünyanın en gelişmiş ödeme sistemini reddediyoruz. Kabul etmiyoruz PayPal'ı. Bunu kabul etmediğimiz zaman o pazarda da olamıyoruz, e-ticaret pazarında da. Şimdi böyle e, akla mantığa uymayan işler yapıp ihracatımızı artırmaya çalışıyoruz. Bunları yani e, ya bu, bu e, bizim algılayamadığımız, şaka gibi konu konuşurken güldüğümüz, ya bu kadar da değil falan dediğimiz konular.
Nefes darlığı var o zaman.
E, ama buna rağmen e, biz bu yola çıktık. Para kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Yatırım yapacak sürdürülebilirlik ölçekte mi? Hayır. Ama günü kurtarıyoruz. Ama bu yarın için tehlikeli. Böyle olunca kaliteli insan kaynağını çekemiyoruz. Ee, insan kaynağı olmadı mı da gerisi olmuyor zaten.
Sayın Başkan, uzun uzun programlar yapalım isterim sizinle.
Yapalım. Ben çok mutlu oluyorum sizle gerçek şeyleri konuşmak. Ee, bunlar çünkü siz de bu konuda duyarlısınız gördüğüm kadarıyla Sedat Bey.
Biz duyarlıyız, sıkıntı yok başkanım.
Hı.
Biz diyoruz ki hangi kim iş adamı veya kim kim konuşmak istiyor ise biz de beraber olalım.
Hı.
Hep birlikte çözümler üretelim.
Hı.
Bizim amacımız çözüm üretemeyiz.
Hı.
Biz de siz çözümleri çözümleri aktarırsınız.
Hı. Çözüme destek verirsiniz.
Biz destekçiniz oluruz sadece. Son sorum.
Hı hı.
Çok sevdiğiniz otoyol. Yani otoban mı, otoyol mu artık?
Hı hı. Hı.
E, artık onun adını siz koyun.
Evet.
O projesi başladı, sürdürüyor.
Hı hı.
Nasıl gözlemliyorsunuz?
Valla e, Fernas firması yapıyor. E, şimdi baktığımızda bu firma geçmişinde e, aldığı her projeyi hakkıyla yapmış.
Evet.
O anlamda denizde de projeleri oldu. Türkiye'de de geniş birçok yerde projeleri var. E, ben açıkçası bu firmanın bu işi hakkaniyetle, hakkıyla yapacağına inanıyorum. Ama tabii kaynaklarda bir sorun olmazsa, şu ana kadar olmadığını görüyoruz. Başladılar, hızlı da girdiler. E, çok yakından takip edemiyorum. Çünkü ben sonuçta iş insanıyım. Yani e,
Hayır, onu demek istemedim. İstediğiniz oldu mu? <laughs> Onu mu çalışıyorum?
ha ha e, oldu.
Yani <laughs> inşaatı takip edecek değilsiniz tabii.
Tabii bunun şimdi bir sonraki bacağı var. E, Denizli Antalya'yı da bağladığımız anda bu iş bizim hayatımız çok kolaylaşacak. Belki biliyorsunuzdur, Çardak Organize Sanayi Bölgesi'nde biz ciddi bir yatırım aldık.
Evet.
beş yüz elli bin metrekare arazi verdik bir Antalya firmasına. Şimdi o gelirken de onun kafasında şu vardı. Şimdi Ege bölgesinin en büyük yatırımı o. Antalya'dan da yükleme yaparım, İzmir'den de. İşte İzmir Aydın, Aydın Deniz Otobanı bittiğinde e, işim kolaylaşacak diyordu.
Her iki tarafı
Şimdi burasını hallettik gözüyle bakıyoruz. Eğer Denizli Antalya'da çözdük mü Denizli'nin önü çok açılır. Bu işler patlar. Yani bu e, ama tabii bu tamamen bir lobi. Bizim e, temsilcilerimizin e, oralarda e, çok aktif olması gerekiyor. Bizlerin de onların yanında e, destek olmamız gerekiyor. Bu hani iktidarda muhalefette o şekilde görülmesin lütfen. Bizim Ankara'daki temsilcilerimizi çok desteklememiz lazım.
lobi diyorsunuz.
Hepsi de iyi niyetle mücadele ettiklerini düşünüyorum. Ülke için, şehrimiz için bir şeyler yapmak istiyorlar.
Ben bunun da olacağını inanıyorum. Biraz geç oluyor ama oluyor.
Ülkemiz oluyor. <laughs> Sayın Başkanım, inşallah sizin döneminizde her şey olur. Ee, başkanım not çok da uzun programlarla yapalım.
Bizde not çok. Yok yok. Tabii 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 tabii.
Çünkü e, bekleyenler var.
Tabii.
iki bin yirmi bir yılının dilek ve temennilerini alacağım.
Tabii tabii tabii.
Sizinle program yapmak ayrıca benim için de bir mutluluk verici.
Ben keyif alıyorum ya. Böyle heyecanımı kesmedi, kesilmeyen programlar hoşuma gidiyor.
Ben de keyif alıyorum. Wow. Aslında biz şöyle bir şey yapabiliriz. Hmm. Ee, diğer sanayi odaslarla veya diğer kuruluşlarla birlikte güzel bir program yaparız.
Evet, olur. Olur olur.
Devam.
Ee, şöyle, e, iki bin yirmi birde e, aşının e, bulunacağı, bulunduğu ve e, uygulandığı düşüncesiyle ikinci altı aydan itibaren e, ertelenmiş olan taleplerin gerçekleşeceği inancındayız. Eğer yeni bir aksilik çıkmaz ise. E, bu şekilde ekonomiye pozitif bir katkı gelecektir. Hatta ötelenmiş birçok şey pozitife geçecektir. Burada benim kişisel olarak bir kaygım var. Bu benim oturduğum koltuklardan bağımsız. Ben olaylara bakarken ticaretlere bu işten kim istifade etti diye bakarım. Şimdi bu işten kim istifade etti diye bakıyorum tekrar.
Ben etmedim kesin.
<laughs> Şimdi normalde e, zatürreden veya böyle bu tarz hastalıklardan ölen bir rakam var. Buradan kaynaklanan ölüm rakamının inanılmaz boyutta çok olmadığı datalarla görüyoruz. Ama böyle bir havanın yaratıldığını da biliyoruz. Şimdi bundan kim istifade etti? Şimdi bu hadiselerle ne oldu? Dijitalleşme başladı. Dijitalleşmenin merkezinde kimler var? Bunları bir de iyi yorumlamak lazım. iki bin yirmi birin ben iyi geçeceğini düşünüyorum. Hiç değilse iki bin yirmi kadar olmayacağını, daha pozitif olacağımızı düşünüyorum. Sözümü de Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün bir lafıyla, ekonomiyle alakalı bir lafıyla bunu not almıştım gelirken, milli egemenlik, mali egemenlikle desteklenmelidir. Bu yolda ekonominin doğru yönetilmesiyle olur. Mustafa Kemal Atatürk, bu bizim e, ekonomiyle iç içe olduğumuz için konumuz da bu olduğundan o sözü yazıp gelmiştim.
Çok da güzel yapmışsınız.
E, evet.
Ağzınıza ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Fırsatlar verecek karşılıklı.
Tamam, olur olur.
İnşallah uzun programlar çekeceğiz.
Ben mesajı aldım karşılıklı da.
Ağzınıza sağlık. Karşılıklı aldık, göz göze baktık.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Ee, kısa bir ara veriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Kısa bir ara veriyoruz. Aranın arkasından programlarımız tüm hızıyla devam edecek efendim.